Esenlikler, merhabalar arkadaşlar. Bugün size iki bin on yılına ait bir koleksiyon çalışmamı tanıtıyorum. Çalışmanın içeriği edeple gelen lütufla gider. Bu söz elifba harfleriyle geleneksel hüsnühat sanatımızda çokça yazılma, yazılmıştır. Ve Latin harfleriyle de günümüz Türkçesiyle de ayrıca birçok yazı sanatçısı tarafından yazılmaya devam ediyor. Ayrıca şiir dünyamızda, ilim meclislerimizde, edebiyat alanımızda çokça söylenen, yazıla gelen sözlerden biridir. Edeple gelen lütufla gider. Çalışma elliye yetmiş santim ölçülerinde ve zemin aslında beyaz bir kağıt. Yani burada görmekte olduğunuz beyaz renk kağıdın aslı, kağıdın kendi rengi. Görmekte olduğumuz altın sarısı, yeşil ve siyah mürekkep, e, siyah renk ise mürekkep. Tekrar edeyim. Çalışma zemin tamamen beyaz kağıt. Görmüş olduğumuz siyah ise mürekkep. Bu oyma sanatında, ahşap oyma sanatında da çokça yapılan bir metottur. Ben bunu, bu yöntemi e, kaligrafi, güzel yazı sanatında da uyguladım. Şimdi yakından inceleyelim. Beyaz olan kağıdın kendi rengi demiştik. Şöyle yaklaştıralım biraz daha. Evet. Kağıdın kendi rengi beyaz. Siyah olan ise mürekkep. Demeli ki boşlukları siyaha boya, boyayarak e, yazıyı ön plana çıkartmış olduk burada. Evet, arada bir netleştirelim. Şimdi edeple kelimesinde yer alan E harfi nerede? Onu inceliyoruz. Şurada görmüş olduğunuz yeşil saz üslubu ifadesiyle anılan yaprak ayrıca büyük E harfi. Şurada görmüş olduğumuz yeşil çalışma şu şekilde ve ortadan çıkan çizgiyle birlikte büyük E harfi, sonra deple gelen lütufla gider. Ve saz üslubu ifadesiyle anılan, daha çok tezhip ve minyatür sanatında işlenen bu e, motif üzerinde ayrıca simurg veya anka kuşu olarak bildiğimiz, Türk tarihinde de tuğrul kuşu olarak da bildiğimiz kuş motifi. Yine zemin beyaz, siyahlar mürekkep.
Hemen gagasında, ağzında tutmuş olduğu tüy kırmızı renkle boyadım ve zemin hafif beyaz. Yine zemin beyaz renginde. Şöyle netleştiriyoruz. Biraz daha. Evet. Yaprak kısmı, yazının aslı. Ve burada zaten siyah, çalışmanın orijinaline baktığımızda siyah boyamalarda belli oluyor. Üzerinde altın yaldız çalışmalar var. Bu benim mührüm. Ve çalışmanın şu kısmında kurşun kalemle bir gölge var buraya kadar. Aynı şekilde bakışık simetri yahut asimetri olarak da buradan devam ediyor. Çalışmanın etrafında zencerek, zincirleme dediğimiz yine tezhip sanatında çokça kullanılan bir motiftir. İç içe geçmeli. Şu şekilde zemin beyaz, altın sarısıyla boyayarak zinciri halkalarını ortaya çıkarmış olduk. Çalışmanın alt kısmı. Bu çalışma iki bin on yılına ait demiştim ve Mantıkut Tayr adını vermiştim. Burası imza bölümümüz. Evet. Çalışmanın etrafı şu şekilde zincirli. En üstte bir yıldız var. Evet. Biraz daha ayrıntılı bakıyoruz. Şimdi şurada gördüğünüz ince çizgi de ayrıca kağıdın kendi zemin rengidir. Yani siyahın üzerine beyaz boyama değil. Tam aksine zeminin üzerine siyah boyamalarla yazıyı ve çizgileri ortaya çıkarmış olduk. Evet. Biraz daha yakın çekim yapalım, tamamlayalım. Tekrar edelim. Evet. Dolayısıyla bu çalışma içerisinde siyah, yeşil, kırmızı ve altın yaldız işlemeler, renkler var. Bu çalışma iki bin on yılına ait. Ayrıca yüksek çözünürlükte dört farklı ölçüde tıpkı basım olarak da edinilebiliyor. Yine internet sitemiz yazı yolcusu nokta com, oradan bakılabilir. Herkese iyi günler diliyorum. Bir başka koleksiyon çalışmamızda görüşmek ümidiyle.